Ben bıktım ya. Ben sıkıldım. Su tekleme geri dönsün diyorsunuz ama beni de kötülüyorsunuz. <coughs> Arkadaşlar bir karar verin. Su tekleme geri dönsün diyorsunuz ama Poyraz yapamaz diyorsunuz. Size daha önceden de benim arkadaşım Berk bana özgüven verdi. Bir kere daha beni kötülemişlerdi. Benim için su teklemişti. Aa şimdi ben de onun için su tekliyorum ve bu su teklememi görün. Tamı tamına 500 milimetre su tekliyorum. Aa, aa. Dünya rekorunu kırdım lan. Neyse. 500 milimetre su dünya rekorları değil. Türkiye rekorları değil. Ama İstanbul rekorlarından biri. Meydan okumayın yiyorsa 500 milimetre suyla gelin lan bana. Zaten ben bu İstanbul'da ilçe Ümraniye olarak iki tane su tekleyen kral görüyorum. Biri Berk'le Ömer'in dünyası. Diğeri ise yarı uzaylı yarı insan. Yiyorsa gelin lan. Beni bir daha kötülemeyin. 500 milimetre suyla karşınıza çıkarım lan. O suyu size içiririm lan. Adam olun lan. Terbiyesiz hıyarlar. Arkadaşlar bunu beni kötüleyenlere diyorum. Yani size değil. <sighs> Görüşürüz.